Kuzeyin soğuk ve sisli topraklarından yükselen Vikingler, milattan sonra dokuzuncu ve on birinci yüzyıllar arasında Avrupa'yı sarsan uzun kuşatmaların öncüsüydü. Onlara Viking yani korsan denirdi. Ama Vikingler sadece yağmacı değil, usta kaşif ve denizciydiler. Rüzgarı ve denizi okuyabilen bu savaşçılar ün ve zenginlik peşinde ana vatanlarından uzaklara yol aldılar. Her saldırının başında bir lider vardı. Ama öyle bir lider ki cesareti ve zekası onu efsanelere yazdırırdı. Örneğin Ragnar Lodbrok. Stratejileri ve cesaretiyle hem düşmanlarını hem kendi halkını etkilerdi. Onun oğlu Ivar the Boneless fiziksel engellerine rağmen zekası ve acımasız taktikleriyle herkesin korkulu rüyası olmuştu. Vikingler pagan inancıyla doğmuştu. Fakat Hristiyan manastırlarını yağmaladıkça yeni dini tanıdılar ve zamanla kabul ettiler. Ama ne olursa olsun Viking ruhu ve savaşçı kimlikleri asla kaybolmadı. Ve her saldırıda kendini cesareti ve zekasıyla efsanelere yazdıran savaşçılar vardı. Örneğin Bjorn Ironside denizde ve karada korkusuzdu. Her hamlesi düşmana şaşkına çevirirdi. Gemi ustalıkları, uzun yolculukları ve akıllı stratejileri Vikingleri sadece bir kavim değil, Avrupa tarihini şekillendiren bir güç yaptı. Denizin hırçın dalgalarına karşı cesurca ilerleyen bu savaşçılar hem efsane hem tarih oldular. Bugün biz onlara sadece savaşçı diyoruz. Ama Vikingler için her yolculuk, her kuşatma bir kader sınavıydı. Ve siz, eğer o zamanlar onların yanında olsaydınız, cesaretinizi gösterip tarihe adınızı yazdırabilir miydiniz?